Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte jelibon yarışması yapacağız. Ben Umut Ege, bu babam. El salla.
El sallayayım.
Tamam. Başlayalım mı?
Şimdi babacığım o zaman ben kapatıyorum gözümü. Sen seç.
Tamam, ben seçiyorum.
Kamera gördü mü?
Dur, daha görmedim. Bunu seçiyorum.
Tamam.
Tamam.
Şimdi sen kapat. İnşallah aynısını seçmeyiz.
<laughs> İnşallah.
Ben de bunu seçtim. Evet, tamam.
Yani vereyim mi?
Kim başlıyor?
Sen başla.
Tamam.
Tamam. Şunu da seçeceğim.
Bulan kaybediyor. Hmm. En sevdiğim.
<laughs> Güvenli. Güvenli mi?
Hı hı.
Abi.
Hı.
Ağzımda bir sürü jelibon var şimdi.
Biraz ye istersen. <laughs>
Ben artık koyayım yemeyeyim lan.
Bence de.
<clears throat>
Doğru.
Güvendim yani.
Güvenli.
Hayır baba. İlk önce yiyeceksin, ben sana sonra güvendim yandım diye diyeceğim.
Tamam peki.
Bu ne? Bu doğru mu?
Doğru.
<laughs>
O da doğru. Bu da doğru mu? Doğru mu?
Benim.
Yandın mı?
Yandım.
Vallahi mi?
Yedin mi?
Hı hı.
Geldim.
O muydu?
Ha.
Seninki hangisiydi? Bu muydu?
Maalesef kaybettim arkadaşlar. Umut Ege hala yiyor. <laughs>
Ağzımdakiler hala bitmedi. Bye bye. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atın. Vallahi kıracağım ha.